Arada sırada siz de kazanın ki ben de biraz yarıştığımı anlayayım.
Finalde sen tıpış tıpış giderken ben seni göreceğim.
Buraya adapte olduktan sonra sizi ben göndereceğim.
Ben bir şeyler duydum bu broş hakkında. Yağnur almış bunu. Yağnur.
Ne?
Şok oldum.
Ne hakla alıyorsun? Anneciğim senin açığını kapattım.
Nilgün teyzenin puanları yetmiyor artık çeyrek almasına. Filiz teyzeye yanaşıyor.
Altın broşürü sen Yağnur verse bile neden alıyorsun ya?
Sen harcamaya gelince benden daha çok harcıyorsun.
Harcarım.
Oğlumun parasını benden daha çok yiyorsun.
Yerim.
Çamaşırlarını bile ben katlar korum dolabına.
Aa, gerçekten pes. Seni dolduran o kızın var ya o kızın. Sen o yüzden burada bunları konuşuyorsun.
Sen kendini yorma hiç. Ben her şeyi biliyorum zaten.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Her şeyi en iyi biliyorum diyen hiçbir şey bilmiyor.
Gelinim Mutfakta yeni bölümüyle Perşembe günü Kanal D'de.